Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda Xiaomi'nin fiyatıyla dikkatleri üzerine çeken akıllı telefon modeli Poco X üçü inceleyeceğim. Poco X üç modeli geçtiğimiz günlerde ülkemizde satışa sunuldu ve fiyatı gerçekten çok konuşuldu. Ön sipariş fiyatı üç bin lira olarak belirlenmişti ama şu anda da üç bin üç yüz üç bin dört yüz lira civarlarında bu telefonu satın alabiliyorsunuz. Ee, özelliklerine göre gerçekten müthiş bir fiyatı var diyebilirim. Ee, çok güzel özelliklere sahip. Bu videoda da detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Hem özelliklerinden hem de kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce de bu cihazı bana ulaştıran Turan C S M'e teşekkür ederim. Satın almak isteyenler için de detayları açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi hemen videoya geçelim. Öncelikle Poco X üçün tasarımıyla incelememe başlamak istiyorum. Arka tarafına baktığımız zaman alışık olmadığımız bir tasarım var. Artık sıkıldığımız kamera dizilimleri ve arka tasarımlar yerine bu tasarım bence çok güzel olmuş. En azından özgün ve farklı bir tasarıma sahip. İki farklı rengi var. Mavi ve gri renkleri şu anda ülkemizde satışta. Bendeki model gri renkte. Ortada ışığa göre görünüşü değişen bir Poco yazısı var. Üst tarafta da dörtlü kamerayı farklı bir dizilimle görüyoruz. Cihazın arka kapağı plastik ama fiyatını sizlere söylemiştim ve birazdan anlatacağım özellikleri duyduğunuzda bu arka kapağın plastik olması bence pek de bir şey ifade etmeyecek. Çünkü e, bu cihaz fiyat performans olarak da bir cihaz ve hani arka kapağı plastik yerine cam olsa, ekranı L C D yerine AMOLED olsa fiyatı da üç bin lira değil dört bin lira olacak ve bu da hani kullanıcılar tarafından olumsuz bir durum olacak. Bu yüzden arka kapağın plastik olmasını eksi bir özellik olarak nitelendirmeyeceğim. Arka tasarımımız bu şekilde. Ön tarafa baktığımızda ise altı nokta altmış yedi inçlik Full H D Plus çözünürlüğünde bir I P S L C D ekranımız bulunuyor. Ama bu ekranın en önemli özelliği tam yüz yirmi hertzlik ekran yenileme hızına sahip olması. doksan ve yüz yirmi hertzlik ekranlar daha çok amiral gemisi cihazlarda gördüğümüz bir özellikken bu cihazın yüz yirmi hertzlik ekranı fiyatında gerçekten rakipsiz diyebilirim. Ayrıca bu ekran H D R on desteği sunuyor. Yani ekran tarafında e, rakiplerine göre bayağı bir öne geçiyor diyebilirim. Cihazın kurulumunu yaparken altmış hertz veya yüz yirmi hertz olarak seçebiliyorsunuz. Yani bu ekran yüz yirmi hertz'i destekliyor ama pil tasarrufu yapmak isterseniz altmış hertz olarak da kullanabilirsiniz. Ama ben yüz yirmi hertz olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten yüz yirmi hertz alınca kullanması çok zevkli oluyor. Pil tarafında da bu yüz yirmi hertzlik ekran çok da sorun yaratmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü normalde hani yüz yirmi hertz altmış hertz'e göre çok daha güç tüketen bir olay ama bu cihazın içerisinde tam beş bin yüz altmış miliamperlik bir batarya yer alıyor ve bu sayede ekranı tam çözünürlüğünde kullansanız bile pili size yetecektir. Batarya ile alakalı detaylara videonun ilerleyen kısımlarında değineceğim. Şimdi tasarımdan devam edecek olursak ön kamera ekranın üzerine bir ekran deliği olarak yerleştirilmiş. Çerçeveleri bayağı ince ve ön taraftan gayet şık duruyor. E, tasarımla alakalı tek eksi olarak nitelendirebileceğim özelliği birazcık kalın ve ağır olması. dokuz nokta dört milimetrelik bir kalınlığa ve iki yüz on beş gramlıkta bir ağırlığa sahip. Cihazı kutudan ilk çıkardığınız zaman ekran koruyucu fabrika çıkışlı olarak geliyor. Yani bu telefonu aldığınız zaman ekranı korumak için hani ekstra bir ekran koruyucu satın almanıza gerek kalmıyor. Kutunun içerisinden de isteğe bağlı olarak kullanabileceğiniz bir adet şeffaf silikon bir kılıf çıkıyor. Ee, onun dışında e, bu ekran Corning Gorilla Glass beş ile korunuyor. Yani Ee, ekran gayet sağlam. Üzerinde ekran koruyucu var ve Corning Gorilla Glass beş ile birlikte hani düşmelere ve çizilmelere karşı dayanıklı ama tabii bunu denemenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Onun dışında I P elli üç sertifikasıyla birlikte su sıçramalarına karşı dayanıklı bulunuyor. Sol tarafına baktığımızda sim kart girişini, sağ tarafına baktığımızda ise kilit ve ses tuşlarını görüyoruz. Bu kilit tuşunun üzerinde bir parmak izi okuyucu da yer alıyor. Parmak izi okuyucunun hızına değinecek olursam da gerçekten aşırı hızlı bir şekilde çalışıyor. Yani parmağınızı bu tuşun üzerine getirdiğinizde anında kilit açılıyor. E, neredeyse hiçbir bekleme yaşatmadan gayet hızlı bir şekilde parmak izini kullanabiliyorsunuz. E, alt tarafa baktığımızda üç buçuk milimetrelik jack girişini, Type-C girişini ve hoparlörü görüyoruz. Üst tarafta ise kızılötesi sensörü yer alıyor. Cihaz otuz üç wattlık hızlı şarjı destekliyor ve kutusunun içerisinden çıkan adaptör ve kablo ile birlikte bu otuz üç watt hızlı şarj edebiliyorsunuz cihazı. Tabii beş bin yüz altmış miliamper çok büyük bir batarya değeri ve e, bunu hızlı doldurmak da önemli. Cihazda N F C desteğimiz de bulunuyor. Tabii ben o isimle söylemedim ama ülkemizde de Poco X üç N F C ismiyle satılıyor. Yani isminden de anlayabileceğiniz üzere N F C desteği bu cihazda bulunuyor. Tasarımla alakalı benim bahsedebileceklerim bunlar. Şimdi geldik cihazın donanım özelliklerine. İçerisinde işlemci olarak orta segmentin en başarılı işlemcilerinden bir tanesi olan Snapdragon yedi yüz otuz iki G işlemcisini görüyoruz. altı gigabayt RAM ile birlikte de orta segment cihazlar arasında en iyi performanslı modellerden bir tanesi ve ayrıca Adreno altı yüz on sekiz grafik birimine sahip. Benim düşüncem bu cihaz tam bir oyun canavarı. Performans tarafında çok iyi işler yapıyor, yani donanım açısından güçlü ve ayrıca akıcı ve kaliteli ekranı ile birlikte de çok güzel bir görüntü sunuyor. Yani bu cihazda oyun oynarken çok keyif alacağınız kesin. Tabii ki incelemelerimizin klasiği olarak bu cihazda P U B G Mobile'i test ettim ve en yüksek ayarlarda hiçbir kasma, takılma gibi problemle karşılaşmadım. Yani bu cihazda yüksek grafik ayarlarında P U B G Mobile gibi oyunları gayet akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ayrıca on beş yirmi dakikalık bir oyun sonunda da bir ısınma problemiyle karşılaşmadım. Bu konuyu merak eden arkadaşlara da e, bu cevabı vermiş olayım. Performans tarafında bahsedebileceklerim bu şekilde. Batarya tarafına bakacak olursak da içerisinde tam beş bin yüz altmış miliamperlik kocaman bir batarya yer alıyor. Videonun başında söylediğim gibi ekran yüz yirmi hertz olduğu için burada batarya da çok önemli. Yani yüz yirmi hertz demek daha fazla güç tüketimi demek. Bu yüzden de cihaza beş bin yüz altmış miliamperlik bir batarya koymuşlar. Cihazın ekranını yüz yirmi hertz'te kullansanız bile hani yoğun kullanımda bir günü rahatlıkla çıkartabilecek bir bataryaya sahip. Eğer güç tasarrufu için ekranı altmış hertz moduna alırsanız da bu batarya sizi çok daha uzun bir süre götürecektir diye düşünüyorum. Yani batarya ile alakalı benim deneyimlerim, bu cihazı çok yoğun kullansanız bile bataryası en az bir gün sizi rahatlıkla götürecektir. Şarjı bittiği zaman da kutu içerisinden çıkan otuz üç wattlık hızlı şarjla birlikte cihazın bataryasını gayet hızlı bir şekilde doldurabiliyorsunuz. Batarya ile alakalı benim bahsedebileceklerim bunlar. Şimdi biraz bu cihazın arayüzünden bahsedeyim. İçerisinde Android on sürümü bulunuyor ve M I U I on iki ile, yani Xiaomi'nin en güncel arayüzüyle birlikte geliyor. Günlük kullanımımızda çok akıcı bir deneyim sunuyor. Bu yeni M I U I on iki ile birlikte Xiaomi'nin kamera arayüzü de tamamen yenilenmiş. Zaten birazdan kamera özelliklerinden bahsedeceğim ama öncesinde Arayüzden bahsetmek istiyorum. Kamera arayüzü daha sadeleştirilmiş ve çok akıcı bir deneyim sunuyor. Bu yeni kamera arayüzündeki hem akıcılık hem de yeni ikonlar vesaire bence çok güzel olmuş. Zaten şu anda detay çekimlerde de bu yeni kamera arayüzünü görüyorsunuz. Hazır kamera arayüzünden bahsetmişken son olarak da cihazın kamera özelliklerine değinelim. Arkada zaten dörtlü kamera kurulumunu görüyorsunuz. Bunlardan ana kamera olanı tam altmış dört megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip bir lens. E, bu lensle birlikte yaptığım çekimler beni gerçekten çok memnun etti. Özellikle gündüz yaptığım çekimlerde renkler benim çok hoşuma gitti. Yapay zeka desteğiyle birlikte çok güzel fotoğraflar çekmeniz mümkün. Ama bu telefonun kamerasında benim asıl beğendiğim nokta hem video tarafında hem fotoğraf tarafında sadece ana kamera değil geniş açı kamerayla da çok güzel işler yapabiliyorsunuz. Geniş açı kameramız on üç megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. E, bu lensle birlikte çektiğim fotoğraf ve videolar çok başarılı. Zaten şu anda da ekranda yaptığım örnek çekimleri göreceksiniz. Benim görüşüm Xiaomi bu modelde kamera tarafına bayağı bir önem vermiş. Yaptığı çekimler gerçekten çok güzel ve e, biraz önce sadece fotoğraf değil videoda da çok güzel performans verdiğini söylemiştim. Şimdi genelde orta segment modellerde şöyle bir sıkıntı olur. Cihazlar dört K video kaydını destekler ama normalde iki kamerayken dört K'yı aldığınızda e, sadece ana kamera kalır. Yani geniş açılar genelde bin seksen p altmış F P S veya dört K otuz F P S modlarını desteklemez ama bu cihazda öyle bir şey yok. bin seksen p altmış F P S ve dört K otuz F P S modlarında hem ana kamerayı hem de geniş açı kamerayı kullanabiliyorsunuz. Ve ayrıca dört K çözünürlükte iki kamerada da E I S yani elektronik imaj sabitleyicisi desteği de bulunuyor. Yaptığım örnek çekimlerde dört K olarak hem geniş açı kamera hem de ana kamerayla kayıt aldım ve ikisinde de hani telefonu böyle gezdirdiğim zaman, elimde salladığım veya elimde yürüdüğüm zaman sabitleyici gerçekten çok başarılıydı. Bu da beni birazcık şaşırttı diyebilirim. E, cihazı yani hem fotoğraf hem de video bakımından çok beğendim. Bu arada bütün videolarda söylüyorum ama bu videoda da yine bilmeyenler için bahsedeyim. Bu cihazda altmış dört megapiksellik bir kamera var ama otomatik modda yaptığınız çekimler on iki megapiksel olarak yapılıyor. Yani e, çok fazla yer kaplamaması için bütün çekimleri altmış dört megapikselde yapmıyor. E, eğer yüksek çözünürlüklü bir fotoğraf istiyorsanız, yani sonradan fotoğrafın detayına inecekseniz burada daha fazla bölümünden altmış dört megapiksel modunu almanız gerekiyor. altmış dört megapiksel modunda çektiğiniz bir fotoğrafta sonradan çok daha fazla detaya inmeniz mümkün ama altmış dört megapikselde çektiğinizde de bir fotoğraf yaklaşık yirmi beş otuz megabayt kaplayabiliyor. Yani bütün fotoğrafları bu modda çekmenize gerek yok. Sadece sonradan detayına ineceğiniz çekimlerde bu modu kullanabilirsiniz. Ana kamera bu şekilde. Şimdi biraz gece modundan bahsedeyim. E, bu cihazda gece moduna çok önemli bir özellik getirilmiş arkadaşlar. E, ondan da hemen bahsedeyim. Bugüne kadar hiçbir Xiaomi telefonda ön kamerada gece modu desteği görmemiştim ama bu cihazda bu özellik getirilmiş ve gayet güzel bir şekilde çalışıyor. E, şu anda ön kamerayla yaptığım örnek gece çekimlerinde göreceksiniz. E, gayet güzel fotoğraflar çekebiliyor. Bu arada ön kameranın özelliklerinden de hemen bahsedeyim. yirmi megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamera var ve e, bu kamerayla birlikte bin seksen p otuz F P S video kaydı yapabiliyor. Gece moduyla birlikte de hem arka hem de ön kamerayla birlikte çok güzel çekimler yapmanız mümkün.
Fotoğraf tarafında benim bahsedebileceklerim bunlar. Son olarak diğer iki lensten bahsedeyim. Bunlar da ikişer megapiksel çözünürlüğündeki makro ve derinlik sensörleri. Şimdi makro için iki megapiksel çok düşük bir çözünürlük gibi gelebilir ama ışığın iyi olduğu ortamlarda gerçekten güzel fotoğraflar çekmenizi sağlıyor ve e, bu lensin özelliği sadece fotoğraf değil video da çekebiliyorsunuz. Yani bu makro lensle birlikte nesnelerin çok yakınından videolar çekebiliyorsunuz. Onunla alakalı da yine örnek çekimleri ekranda göreceksiniz. Son olarak bu derinlik sensöründen bahsetmek istiyorum. Derinlik sensörü de portre tarafında kullanılıyor. Portre fotoğrafları ana kamerayla çekiyor ama bu derinlik sensöründen yardım alarak arka planı bulanıklaştırma işlemini gerçekleştiriyor ve, ve isterseniz fotoğrafı çekerken isterseniz de fotoğrafı çektikten sonra e, diyafram değerini değiştirebiliyorsunuz. Yani burada diyafram dediğimiz şey sonradan yazılımla yapılan bulanıklık ayarı. Fotoğraftaki arka planı isterseniz daha az bulanık, isterseniz de tamamen bulanık yapabiliyorsunuz. E, bu seçenekler gayet güzel ve cihazın portre tarafında verdiği performansı da çok beğendim. Yani orta segment telefona göre gerçekten güzel portreler çekebiliyorsunuz. Benim bu cihazla alakalı aslında bütün bahsedebileceklerim bunlar. Benim bu videoda bahsetmeyi unuttuğum veya sizin sormak istediğiniz bir soru varsa da yorumlar kısmında bana her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Cihazla alakalı genel bir değerlendirme yapacak olursam da şu anda üç bin dört yüz lira civarlarında bu telefonu satın alabiliyorsunuz ve bu fiyata bence şu anda en iyi tercih diyebilirim. Hani diğer telefonlara da karşılaştırmak gerekir ama hani kamerası olsun, bataryası olsun, işlemcisi olsun, ekranı olsun, telefonun neredeyse hiçbir eksi özelliğini görmedim ve gerçekten çok iyi bir performans sunuyor. Artık bu videonun da böyle sonuna gelebiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.